Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size 6.17 yama notların incelemesini yapacağım. Dediğim gibi her yamada atmaya çalışacağım demiştim ama gene bu yama için biraz geç kaldım ama çok geç kalmadan atıp yüklemek istedim. Size bilgilendirmek istedim. Hangi hero'lar metada, hangi hero'lar metada değil. Onları size anlatmak için bu videoyu çekeyim dedim. Arkadaşlar şimdi şampiyonlardan klasik olarak başlayalım. En iyi bildiğiniz, şu müziğin sesini biraz kısayım az biraz. En iyi bildiğiniz gibi zaten çoktandır ellenmiyordu. Ayısına ellediler. Bir ara şimdi ellemiyorlardı. Şimdi ne olmuş? Sihirlerine hakim ol. Yani ayı öldükten sonra, yani Eni öldükten sonra Tibers'in ilave hareket hızı ve saldırı hızı %20 daha hızlı azalıyor. Yani saldırıyla hareket bir anda böyle hızlanıyordu ya, artık o daha hızlı bir şekilde yavaşlayacak. Yani daha hızlı bir şekilde o gücü gidecek demeye çalışıyorlar. Çok da yani bir nerf'tür yani bu da baktığında. Yani zaten çok da tercih edilen bir hero değil şu an midde. Oyun süresinin hasarı azaldı diyor. Bir dakika, ne oluyor arkada, mouse yukarıda? BTF. Neyse hallettim. Q'nun süresi azaldı. Ultinin hasarı azaldı diyor. Yani Q'yu o sürekli ta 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 attığı büyü artık seviye yani 5. seviye 5 saniyeden 4 saniyeye düşmüş. Ultisinin de hasarı 250, 425, 600'den 200, 400, 600'e düşmüş. Early'sini düşürmüşler ultisinin ama late'de gene aynı vuruyor. Ulti ki late'de zaten her 40-45 saniye bir Ashe'in ultisi geliyor. Corki'nin pasifini ellemişler. Artık bir ellemek lazım. Bu karakter oyundan yok artık. Geçerken kırdım. Totemlere saldırmak artık paketin çatışma dışındaki sağladığı ilave hareket hızı etkisini iptal etmiyor. Ha. Atıyorum bir toteme saldırdıysan onun o senin yani atıyorum hani teleport atan da bir hız verir ya sana o base. Onu düşürmüyor artık. Yani totemi vurursa o hızı düşmüyormuş. Aynı şekilde devam ediyormuş. Ne alakaysa şimdi bunun ayarı bilmiyorum. Diana'nın E'nin çekim alanı genişledi. O E ile çektiğinde yanına azami çekim menzili 150'den 225'e yükselmiş. Yani ne gerek var be kardeş böyle bir şeye? Bırak bu karakteri kimse bilmiyordu, unutmuştu anasını satayım. Bu dakikadan sonra bu karakteri ellemenin manası ne ya? Yani E'yi ha dibinden çekmiş ama uzaktan artık hani bu Fizz için miz için önemli bir şey ya. Diğer range karakterlerin zaten yanına gidene kadar range'ler kaçar da early game'de Diana bu çok işine yaradı. Adamı direkt hayvan gibi uzaktan dibine çekecek. 150'den 225 ne? Yap 300 tam olsun. Küsuratlı bir şey bırakma bize. Draven'ın R'nin bekleme süresi ve bedeli azaldı diyor. Ölüm pervanesi bedel 120 manadan 100 manaya düşmüş. Bekleme süresi 110, 190'dan 120, 180'e düşmüş. Vay. Late'imsi bir hareket yapmışlar. Yani o 20 mananın da lafı olmaz bence Riot aramızda.
Evelynn'in R'nin bekleme süresi azaltıldı diyor. 150, 120, 90'dan 120, 180'den çok iyi bok yediniz. Aman. Kanser hero'lara metaya. Hop hadi metaya girelim. Ne yapalım? Kanser edelim milleti. Hadi birilerini af bırakalım. Allah beni yaksın. Jungle'da en sevmediğim ilk karakter. Bunu her zaman da yayında söylerim. Bir Evelynn bir de Twitch. Çünkü tamamıyla saçma sapan iki tane kanser hero olur. Shaco'yu bile nereden geleceğini tahmin edebildim ama Twitch'te Evelynn'i tahmin edemiyorsun arkadaşlar. Bunu yani bundan dolayı Evelynn biraz metaya girer ya. Bu ultisinden dolayı. Bir ulti atayak yani bakmayın burada 30 saniyelik bir fark var be arkadaşlar. Ultisi 150 saniyeyken ilk levelde 120 saniyeye düşüyor. 30 saniye büyük bir şey Evelynn için. Neyse moralimizi bozmayalım. Pasif ilave saldırı hızı arttı. Pasifinden gelen her yük ile gelen saldırı hızı her seviye için %10 iken %10, %12, %14, 1, 7, 13 seviyelerinde. Azami saldırı hızı %50 iken %50, 60, 70, 1, 7, 13. Ezreal'a tatlı bir buff gelmiş ya. Hani şu dürterek ve büyü atarak cart curt pasifinden gelen bu hızlanmayı arttırmışlar ve saçma sapan bir şekilde arttırmışlar. Tamamıyla güzel oldu. Ezreal şu an bayağı iyidir ha. Mid'de de oynanır yani bu karakter. Mid'de oynayalım bunu bir ara. Geç mid'de Ezreal AP oynuyorum. Neyse sıkıntı yok. Gangplank'in tabancanı azaldı. W'nun bedeli arttı. R'nin bekleme süresi arttı. Hasarı azaldı. Nerf. Taşşaklı bir nerf. Bak W'nun bedeli manası arttı. Tabancan 580'den 540 canla başlıyor. Fırçalarap fiziksel seviyede can çalma veya can emme etkilerinin tetiklemesi sonuçlan bir hata gelip 180, 160, 140'a çıkmış. Bekleme süresi 600, 840. Biz aman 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 aç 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 müziğe eğlenelim. Tamamdır. Gangplank'i oyundan aldığınız için çok teşekkür ediyorum. Böyle gereksiz bir karakter yoktu. Late'e kadar gidip late'e tek atan karakterlerle biz uğraşamayız arkadaşlar. Lütfen teşekkür ederiz Riot. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Moralimi düzelttiniz. Gragas'ın E'nin bekleme süresi arttı. R'nin artık sabit varış süresi var. Çok iyi be. Güzel oldu bu. Yani artık iki de adam bir fight'ta 10 tane E flash kullanıyor ağzımızın içine. Vücut darbesiymiş. 12 saniyeden 16, 15, 14, 13, 12 çok iyi. Öldü de bir bok yapamıyor. Nice. Bir TF'de 2-3 defa kullanıyordu yani. Çok saçma. 12 saniyeden düşürdüler. Çok iyi yaptılar ya. R'nin patlayan fıçı varış süresi 58 0.58 saniye mesafeye bağlı olarak atarken şimdi 0.55 saniyede. Oha. Bu buff. Sabitleştirdiler. Çok da buff değil. Güzel. Uzaktan da atsan, yakından da atsan hızlı bir şekilde gidiyor. Uzaktan atmalar için iyi oldu. E'nin bedeli azaldı diyor. R yetenek gücü oranı yerine saldırı gücü oranı geldi.
E'nin bedeli azaldı. R'ye yetenek gücü oranı yerine saldırı gücü oranı. E şu güç gülleyen darbe. Bu oley deyip kaleye atıyordum bunu. İttiriyor. İnsek için kullanılıyordu. Bütün seviyelerde 40 mana olmuş. R dönüşüm Merkür çekici de ilave saldırı oranı 0.2 yetenek gücüne saldırı güzel. Bence mantıklıydı zaten yani yetenek gücünü verip bu karakter ne yapacak anasını satayım. Allahu Ekber Allahu Ekber deyip mi vuracak? Yetenek yani Allah ne verirse vurup gireceğiz işte. Güzel oldu. Jayce'e güzel bir tatlı bir ufak bir buff geldi. Ufak bir dengeleme geldi. Buff geldi, dengeleme değil. Yani bu dengeleme oluyor ama. V'nin saldırı gücü oranı azaldı. R artık kullanılmış olan atışlar için bekleme süresi iade etmiyor. R'nin iyi fazla hasarı arttı, taban hasarı azaldı. Yani Jhin'de diyor ki W'da 0.7 saldırı gücüne 0.5 saldırı gücüne düşürtmüşler uzaktan tık diye vurdu. Canavar minyonlara verilen hasarı 160'ı 170'i. Ha. Yani E, W çok daha rahat öldürecek minyonları. Nice. Buff yani hemen hemen. Ama o saldırı gücünden biraz dengelenecek hero olarak gerçi vuramayacak çok. Şimdi ultisi hedefin eksik can miktarına göre hasarı, hedefin eksik %1 can miktarı başına %2.5 hasar veriyormuş. Atış başına minimum fiziksel hasarı 40 100 160'tan ilave saldırı gücü eklemişler. 40 100 160'a düşürmüşler. Öyle söyleyeyim size. Nerf. 150 375 600'den 100, 140 350 560. Nerf nerf nerf. İyi. Artık kullanılmamış bir atış başına son P'nin bekleme süresi 100. Oo, hani şu ultiyi kapatıyordun ya. Siktir, ben onu dün oynandığım insanlara yanlış anlattım o zaman. Yani Riot'un arkadaşlar yaptığı bir olaydan dolayı. Yani ben dedim ya ultinin atıyorum bir tane attın, iki tanesini atmadın, onu iptal ettiğinde bir cooldown alıyordun. Şu an o olmuyor. Artık cooldown vermiyormuş. Jinx'in ultisinin oranı artmış. Jinx'in ultisinin oranı derken nasıl? Minimum oranı bir saldırı, minimum oran bir saldırı gücü iken 0.15 saldırı gücü, bir saldırı gücü iken 1.5. Ebenin nikahı vuruyor yani artık. O Jinx'in ultisine ölenler mi desen, baron verenler mi desen, Drake verenler mi desen, base'e base atarken base'e gitmişken geberenler mi desen, Jinx Jinx olalı böyle bir buff görmemiş. Kennen'in normal saldırı artık daha akıcı. Normal saldırı atış hızı 1600'e 1700'e. İyi, tapta göreceğiz biraz. Attack speed'de yükleyecekler. Tık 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 tık. Doran's Blade'de çat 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 al sana da al. 3 can, 3 can, 5 can, 10 can. Ye geberdi. First Blood. Elektrik dalgası güçlenmiş saldırı atış hızı o elektrik dalgasındakinde 1800'e 1700. Aa, hafif bir dengeleme var orada. Kled'i hiç oynamadım. Ne diyor? Net renkte. Renk körü modunda artık Scalad'ın can çubuğu da renk değiştiriyor. Ha, anlıyormuşsunuz artık neyin hangisinin cana ait olduğunu. Malphite'ın V'sinin bekleme süresi azaltıldı. Ya, bekleme süresi 14'ten 12'ye düşmüş. İlave zırhı %10, 15, 20, 25, 30 verirken %35'e kadar çıkıyor artık. Aktif hasar oranı 0.1. Oo, Malphite'da güzel buff. Çok tatlı buff.
Armorların, AD'lerin yani atakların, atak power karakterlerinin korku rüyası Malphite artık tapta gözükecek. Morgana elin kullanım menzili arttı. 750'den 800'e ufak bir buff. O verdiği şeydi. Orianna, o bak bu benimlik. Bedel 100, 125, 150 mana iken ultisi sadece 100 mana. Bekleme süresi 120, 105, 90 iken 110, 95, 80. O 118, 80, 80, 80. Güzel oldu bu. Bu bayağı iyi oldu ya bizim için. Mid oyuncuları için tatlı oldu bu. Ultileri patır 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 vuracak adamların ağzına. Poppy'nin hareket hızı arttı. W'nun direnç ve zırh daha neyi bufflan be kardeş bu karakteri Allah aşkına. Kanser misiniz ya? Dalga mı geçersiniz benimle, şaka mı yaparsınız? Olamaz böyle bir buff. Yeter, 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 yeter. Yani Poppy'ye sana telefon alacağım, sana oyun alacağım deyip böyle bir buff atılmaz ya. Geçen yamada da buff okudum ben bu karakteri. Bunda da buff okudum. 340'tan 300 artık adam yanımızda vallahi ekber ta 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 ta. Neyse o Usain Bolt gibi koşacak yanımızda artık. Pasif ilave zırh ve direnç %12'den %15 ilave zırh ve büyü direnci. Oha! Gereksiz bir buff ya. Gereksiz bir buff. Gerçekten ağzına sıçmışsınız. Şu müziği açalım hadi. Şu müziği açalım da bunu alma girdim. Rek'Sai E ve R'nin veya Poppy'nin ağzına yani. Öf, öf, öf. Gerek yok ya böyle şeylere. Neyse E ve R'nin bekleme süresi artmış. E'nin 20, 10, 26, 20, ultinin 150, 110, 70 iken no late artık split yapamayacak kafasına göre. Artık late'de kafasına göre split yapamayacak. Niye? Çünkü 70 saniyeden 100 saniyeye düştü. En max şeyi. Ah Riven'e bir şey gelsin artık şu nerf gelsin dedim yani, bir şey gelsin derken. Ne gerek var böyle bir karakter? R'nin hasarı artmış. Rüzgar darbesi minimum hasarı 80, 120, 160'tan 100, 150, 200'e. Rüzgar darbesi azami hasarı 240, 360, 480'den 300, 450, 600 ne? 600 ne? Şaka yapan. Ne gerek var 600 yapmana bunu? Ne gerek var? Artık main Riven ya. Aa, öğreniyorum size artık yayında full Riven oynayacağım arkadaşlar. Artık güm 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 oynayacağım size Riven'i. Ya öğretelim artık bu insanlara nasıl Riven oynanılıyor. Bir hafta train yapıp oynayacağım ya bu karakteri. Elma abi aramasında yayındayız. Hani video kaydediyoruz. Bu lazımdı. Level 1'de ultisinin, level 1 ultisinin range'i çok düşüktü. Şimdi 1500 3000'den 1750 3000'e çıkmış. Yani 250'lik bir range, o da güzel ama lazımdı. Biraz daha arttıracaklar bu ultisini çünkü çok kısa mesafe. W'nun saldırı gücü oranı azaldı. R'nin pasif ilave saldırı azaldı.
Oran seken atışta 0.6, 0.67, 0.7, 0.75, 0.80'den 70'e 7'ye düşmüş. Pasif saldırı seken atış kullanırken ultiyi açtığımızda %40 60 80'den %30 45 60. Bu güzel bir nerf yemiş Sivir. Zaten oynanmıyordu, hiç oynanmaz artık. R'nin bekleme süresi azaldı. 100 saniye düşürmüşler. İlk levelde 140, son levelde 100 saniye. Oha. Nice. Thresh güzel. Ben Thresh olmasını severim her oyunda. Karşılarda bizlere güzel karakter. Yani plays yapan karakter. Ne diyor abi? Troll E'nin bekleme süresi erken seviyede azaldı. Son seviyelerde arttı. 23, 20, 17, 14, 11, 22, 20, 18, 16, 14. Güzel ya. Yani dengeleyip nerf yaptılar. Yani dengeli bir nerf attılar bu karaktere. Güzel oldu. Güzel oldu. Bu iyi oldu. Nice hocam. 11 saniyede bir buzdan sütun atıyorlar adamlar kafamıza. Zaten troll anasını sattığım karakteri. Q'nun oranları son seviyeleri için arttı. Geç. Boku yedik Vayne'lere güzel haber. Tam bir late. Tam bir late oldu bu karakter. Ve early middle game'i de bufflamışlar yani Q'sunun. Artık Q fulllerler. Tamamdır, Q fullleme başlasın gene. Vayne'e güzel buff gelmiş. Pasif katletme veya asiste daha fazla yetenek gücü veriyor. Ne? Pasif acayip kötülük gücü katletme ve asiste 3 yetenek gücüyken 5 yetenek gücü. Kara delik yeteneği kullanıldığında çember iç şeklindeki uyarı belirtecinin rakip tarafına görünmesi engelleyen bir hata gelir. Wow! Buff dediğim budur ya. At ver bana bunu. Bufflar beni. Vayne'i, Thresh'i, Troll. Neyi bufflarsan buffla ver bana bu karakteri tek atayım ya. Artık Veigar'da main. Tekrar mainliyorum. V'nin pasif ve Q'nun düşük seviyelerdeki bekleme süresi azaldı. Bekleme süresi 18.8 saniye 1.18 seviyede. 16.8 saniye 1.18 seviye. Güzel buff. Pasifi. Bekleme süresi Q. Oha. Q'nun early'de arttırdılar şeyini, düşürdüler. Bu da güzel buff. Güzel buff. Savurma süresi 0.7 saniye, güzel buff. E yeteneği seviye atladığında V'nin ilk anındaki iki orantısız güç yükü kazanıyor. Oo. Seviye atladığında V yeteneğe ilk seviye atlattığında o yeteneği E'ye ilk seviye atlattığımızda direkt iki tane güç geliyormuş artık elimize. Tak tak vurabileceğiz. Ay. Daha hızlı dönecek. Daha hızlı gank atacak. Yani V'yi göreceğiz. V güzel karakter zaten. Late'de ulti ile adamı direkt bitiriyor. Gelen kostümler abi Barbar Sion, Kahpe Sion, aman Hextech Sion, Oros, Oduncu Sion, Kevaşe, Savaşçı Hırka Sion. Oğlum karıştırıyorum. Bu Sion dedim aklıma kahpelik geliyor. Neden bilmiyorum.
Bunlar kule yapay zekasında Cart Curt, Arcade Ahri, yakında gelecek kostümler, Arcade Core, ooo, çok güzelmiş bunlar. Tabi bu ikisine buff attılar ya, hemen hemen düzelsinler, bir skin yollasınlar. Siz akıllısınız. Renk paketleri, şok bıçaklı Z, Pofuduk Timo, Silent King diyenler spam. Arcade Miss Fortune, Bahçeli Batıyorsu, Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu yarın 25 Ağustos'ta yükleyeceğim. Sabah saat 11'de olacak büyük ihtimalle. İzleyen arkadaşlar videoyu beğenirse ve altına yorum atarsa çok sevinirim. Beğenileriniz önemli. 1,5 haftadır video atmıyorduk. Geçen hafta video atmamıştık hiç. Artık bu her gün her gün video atıyoruz. Hitler biraz düştü. O yüzden beğenirseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz çok sevinirim. Bu yama notları her birinde, hepsinde gelecek. Onun haricinde yarın sabah gene bir A'dan Z serisi videosu gelecek ve diğer gün bronz sunumu gelecek arkadaşlar. Sabah 11'de gelecek sürekli videolar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Şaka yapan. Bay bay.